Sıradaki haberimiz aracı olan herkesi yakından ilgilendiriyor. İkinci el araba alınıp satılırken gündeme gelen en önemli konu aracın kilometresi. Yargıtay kilometre hilesine başvuranlarla ilgili yeni bir karara imza attı. Bu usulsüzlüğü işleyenlerin cezai sorumluluğu olduğuna karar verdi.
Bir aracı alırken kilometresinin değiştirilip değiştirilmediğini nasıl anlıyorsunuz?
Ya kardeşim, o çok zor bir şey aslında. Tamamen kişiye bağlı bir şey bu. Tespit edildikten sonra tabii ki büyük cezaları var. Çok iyi bir şey ama mühim olan tespit etmek, yani bulabilmek. Onu bulmadıktan sonra neyi neyine yargılayacaklar ki?
Yargıtay aracı olan herkesi ilgilendiren bir karara imza attı. İkinci el araç alım satımında aracın değerini yüksek göstermek amacıyla başvurulan kilometre oyununun artık cezai sorumluluğu olacağını açıkladı.
Bir araç almaya karar verdiniz fakat bütçeniz sıfır araç almaya yetmiyor. Hemen ikinci el piyasasını araştırdınız ve alacağınız aracı seçtiniz. Peki öncelikle neye bakarsınız? Araç yıpranmış mı? Çok fazla kilometre yapılmış mı? Ona bakarsınız. Hemen biz de bir aracın içine giriyoruz ve kilometresine bakıyoruz. Evet, kilometresi şu anda 100.000 kilometre civarına gelmiş. Peki bu aracın kilometresiyle oynandı mı? Onu nasıl anlayacağız?
İkinci el araçlarda en çok yapılan usulsüzlüklerin başında aracın kilometresiyle oynanması geliyor. Bir aracın görerek kilometresiyle oynanıp oynanmadığını anlamaksa mümkün değil. Kilometresi ne kadar düşükse aracın değeri de o kadar yüksek oluyor. Fırsatçılar da satış işlemi esnasında bu tür hileli yollarla alıcıyı dolandırma yöntemini seçiyor.
Yargıtay ikinci el otomobil alım satımları ile ilgili emsal bir karara imza attı. Bundan böyle artık araç satarken kilometresiyle oynanan araçları alan da sorumlu olacak, satan da.
Kaporta hakkındaki hileler hemen küçücük bir alet olan mikron aletiyle anlaşılabiliyor. Ama oynanmış kilometre öyle mi? Bunu ancak yetkili servislerde teknik aletlerle incelenme sonucu tespit etmek mümkün. Koronavirüs salgınıyla birlikte ikinci el araç alım satımı ivme kazandı. Salgın döneminde ikinci el araçlarda artan fiyatlarla birlikte birçok kişi ya araçlarını satma yoluna gitti ya da yatırımını araçlara yaptı. İkinci el araç alırken en önemli konulardan biri ise kilometre oyunlarına dikkat etmek. Zira haberiniz dahi olmadan kendinizi hukuksal bir sürecin içinde bulabilirsiniz.
İkinci el araç alırken tabii ki öncelikle temizliği, boyası olup olmadığı benim için önemli. Kilometresi benim için çok önemli. Herkes tabii kendi güvendiği, tanıdığı bir ustayı bulup bir şekilde onun da onay vermesiyle alıyor.
Servis kayıtlarına inmeleri lazım. 100 bin lira para veriyor, 500 lira vermek istemiyor. Götürecek yetkili servise baktıracak. Ha çıkar mı çıkmaz mı? Orada kaydı varsa ki çıkar.